Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün yanımda kardeşim var. Ve arkadaşlar şu aktif olan kardeşim. Bugün kardeşimle birlikte oyun oynayacağım. Ve arkadaşlar acaba ne oynasak diyoruz. Buğra ne oynayalım?
Ne oynayalım sence? Yine mi parkur oynasak? Hani şu Baldi Babies.
Aa, neydi ya? Scooby-Doo filminden Scooby bak. Hadi gel onu oynayalım mı?
Dur bekle, ben de onu bulayım. Aa, oynayalım dur.
Evet arkadaşlar, Scooby-Doo'nun parkurunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Scooby-Doo'nun parkurunu hiç oynamadık değil mi Mehmet?
Evet hiç daha ben bilmiyorum yani nereye ışınlanacağız falan. He bir de benim korku var ya, bende korku var. Arkadaşlar görüyorsunuzdur.
Arkadaşlar yorumlarda yazın Mehmet korkak korkak diye yazmayı unutmayın.
Hayır arkadaşlar yazmayın sakın. Ve arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Like'lar patlasın.
Ee, ben bulamadım daha.
Ver ya, hadi yazalım. O zaman yaz.
Dur bekle. Ee,
Hadi ya oğlum, şarjım yine olmasın öyle.
o zaman sen gir, ben senin üstüne basarım.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar şimdi girdik.
Yorumlarda yazın. Niye girdiyseniz e, bir, ben kardeşimin üstüne tıklayacağım. Ve ondan sonra şey olacak bak.
Ha girdim arkadaşlar.
He dur bekle Johnny. Dur bekle bekle beni bekle.
Tamam ben seni ikinci parkurda bekleyeceğim.
Vay öyle mi olduk şimdi?
Ya.
Ha sayı patalı tam da arkamdasın.
Girdi mi lan?
Bak girdim.
Allah belanı.
Allah.
Oğlum bak geçme beni. Hadi geçti.
Ya dur beni bekle ya.
Aa Scooby-Doo'nun arabası.
Ya beni bekle, öldüm.
Öldüm lan.
Geldim. Aa Scooby-Doo'nun arabası.
Evet. <gasps> Oğlum yine öldüm ya. <laughs> Of, sana bak.
Ben geçtim onu.
Ya beni bekle.
Ne oldu az önce artist artist konuşuyordun?
Oğlum bak, beni bekle oradan ya.
Bak önündeyim. Ha, şu şu.
Ya beni bekle ne olur.
Bak önüne bak. Uh, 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 uh. Çaldığın o kaybı yerine koy. Ya biliyor musun tek biz varız. Diğer diğer herkes oralarda geziniyor hadi.
He.
Hadi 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 gel. Bakın art arkadaşlar bakın ben artistim.
Oo. Yo, sen de bunu taksana bu kafayı.
Ya ben o kafayı sevmem.
Niye?
Bak benim gözlüğüm var.
Aa kasmıyor tabletimi ya.
Benim kasmıyor. Benim.
Hadi be öldüm.
Ben geçtim.
Oğlum beni bekle ya.
Dur ikinci parkurda seni bekliyorum.
Oo.
Bekliyorum.
Ya hile oğlum.
Benim hiç kasmıyor. Bak bir tane kız var. Git git. Ya gitmiyor neyse. Ben seni bekleye bekleye canım sıkıldı.
Arkadaşlar videomuzda da hiç küfür yoktur.
Siz bizi oradaki serseriler gibi küfürcü sanmayın da.
Evet.
Bak sayı. Bak ben buradayım bak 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 bak.
Ya beni bekle ya.
Arkadaşlar sen bu siz bu adıma bakmayın. Neden Roblox çünkü normal atları kabul etmiyor.
Evet arkadaşlar. Normal atları kabul etmiyor. O yüzden kardeşim de böyle koyuyor. Aa bak Scooby-Doo'nun şeyi. Ha, maması var ya, özel maması. Hani kazanınca veriyor.
Evet özel maması.
Bir de onun bir tane arkadaşım var. Ne? İşte o da.
He, onun adını ben de unuttum.
Şey miydi neydi? Hayır düştüm. Bir de ya çok uzun.
Bak önündeyim. Zıplıyorum.
Gördük herhalde. Kör değiliz.
Ben çıktım.
Oğlum beni bekle.
Dur bekle şu parkurda. Aa, buralar zor.
Geri topla.
Çok kolay lan. Buralar çok kolay.
Neymiş orası? Ya niye giremedin? Düşüp duruyorum ya.
Öldüm. Aa bak bu parkuru geçince aşağıya iniyoruz ve e, parkura gidiyoruz gerçek. Aa, ben yukarıya çıkıyorum kardeş. Allah burası şeymiş. Boş bir delikmiş. Hop bak çıktım boş delikten.
Şu arkadaşı takip ediyorum.
Oha. Her, her yerde boş delik var lan.
<laughs>
Hoppa maymun gibi tırmanıyoruz. Ve aşağıya in diyor. Huu, bu. Ben aşağılardayım, hatta ben seni geçtim. Al.
Nasıl?
Bak da gör.
Ya oy.
Ben aşağıya geliyorum şimdi.
Ya beni bekle.
Yani Scooby-Doo'nun ışınlanacağım.
Bak arkadaşım bana bir şey göndermiş.
Evet arkadaşlar.
Sonra bana diyor ki sen diyor bunu neye benziyorsun?
O seni görüyorum o.
Scooby-Doo. Aa ışınlandım lan.
Arkadaşlar. Şimdi Buğra beni geçti. Ben onu niye geçemiyorum ya?
Aa bu ne lan?
Gerizekalı ya. <laughs> Link gönderdim dedim dur kendimi oralı etmeyeyim demeyeyim.
Evet arkadaşlar.
Sonra bana diyorlar senin ağzın ne bozuk. Ya kendisi de yazmış neye
Silah al.
Aa Buğra ben de aşağıya düşüyor.
benzetme. Ben de yazdım ama. Kendi kaşınıyor ne edeyim
Burası
Ee.
ben.
neresi? Aa. Aa bu da aynı süper herhalde.
Gel yan gazım. Buğra.
Ya hayır ya.
Aa ışınlandım arkadaşlar.
Ay. Hadi Buğra diyordum buraya makineyi tutacağım. Hadi annem kalk. Ama çok temiz tutman lazım değil mi?
Ana. Işınlandı.
Ee, çekil de tutayım ben de.
Ha, tamam. Ben Buğra Mehmet'i alıp götürdüğüm zaman yapsa banyoya.
Ana.
Ya anne şimdi mi söylenir ya?
Vay kılıcım var. Evet arkadaşlar.
Ya tam da oyuna çıkmıştım.
Yavaştan videomdan sonuna gelirim. Bu tarz videolardan istiyorsanız video like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar görüşürüz.
Hmm.
Şöyle çıkamam, çıkamadım.
Sen gördün mü bunun YouTube kanalını? Hani bir aç bir de ben bakayım.
Evet.
Geçtim daha ya.
Evet.
Hadi gel. Hadi ben de üye olayım. Nasıl